Herkese pazartesi gününden günaydın canımlar. Bakın biz uyandık böylece. Ekmek e, balığı yapıyorum kahvaltı için. Tavaya sığdığı kadar yaptım. Bir üç dilim de burada var. Yeter. Başka bir de çünkü şey yapacağım. Peynirli domates yapacağım tavada. Öyle şekerlerim. Biz kahvaltımızı yaptık. Dışarı çıktık. Ay. Düğünde giyeceğim elbisenin e, bir tadilatı vardı kızlar. E, onu yaptırıyorum şimdi. Ondan sonra da ayakkabıcıya gideceğiz. Çok güzel bir terlik almıştım. <laughs> Giydim birkaç kez. Koptu. Ay terlik dayanmıyor ya ama. Neyse onu e, yapıştıracağım inşallah olursa. Yoksa pişt, çöpe, yapacak bir şey yok valla. Allah'tan çok pahalı fiyat vermemiştim yani. Öyle yani. Yedek terliklerim de var. Dik Balgat'a. Balgat'tayız. Şimdi eşim de bir araba...
Benim tipimden belli zaten, domates gibi oldum iki dakikada.
Eşim de şimdi araba aksesuarcısına geldi. Farını taktıracak. Farın lambası mı yanmıyormuş, öyle bir şeymiş. Onda dedi gelmişken bu taraftayken yaptıralım dedi. Öyle şekerlerim, yanıyoruz. Vallahi yanıyoruz kızlar. Kızlar kavruluyoruz. otuz sekiz falan. otuz sekiz kırk vardır yani. kırk kesindir. Arabada kaç yazıyor?
Şu adamlara bak ya, bu sıcakta gömlek.
Ve kızlar bugün ee, akşam yemeğimiz böyle geçen günden kalma. Ne, neden kaldı bilmiyorum. Bir şey için kıyma içi kaldı. Makarnadan değil mi? Öyle kalmıştı dolapta. Ben de dedim hemen bir kıymalı yumurta yapayım, değerlendireyim. Çünkü bugün yemek yapmadım kızlar. Öğlende çorba yaptık. Çorba içtik. Acıkmıştık. Bir çorba yaptım hemen, şehriye çorbası, onu içtik. Şimdi böyle kıymalı yumurta var. Murat yer onu muhtemelen. Burada da e, geçen gün, dün değil önceki gün lahmacun yaptırmıştık ya, oradan kalan iki tane hatta burada da böyle parçalar var. Alya'nın, Doğan'ın parçaları bölmüşlerdi. Onlar kızlar ki lahmacunlar bayağı büyük. O da yeter yani bize. Doğa burada salata yapıyor. Bir de birazcık pilavım ve cacığım var kızlar. Hepsini çıkaracağım vallahi. Biraz uyumsuz o. Hepsini çıkaracağım vallahi. Biraz uyumsuz olsa da dolapta kalan yemekler bitsin. Bugün yemek yapmadım dediğim gibi. İşte böyle bize afiyet olsun. Kızlar, vlogumun ikinci gününden herkese günaydınlar. Ee, ben kuaföre geldim. Gördüğünüz gibi diplerim için geldim. Diplerimi boyatacağım. Bir de şu aralarda hafiften e, dorelikler var. Onları biraz inşallah alınacak. Böyle yani. Bakalım. Şimdi bekliyorum açılmasını. Ve kızlar kahvaltımı da burada yapıyorum. Gördüğünüz gibi çayım da burada. Buyurmakla beraber. <laughs> Canım arkadaşım burada bile kahvaltı hazırladı bana.
Günaydın kız.
Ağzım dolu.
Ee, kızlar saçım bitti bu şekilde. Çok da güzel oldu. Hem dipleri oldu hem de şöyle geçeyim. Hem dipleri yapıldı hem de aradaki dorelikler de kayboldu. Bakın fark ettiyseniz çok güzel oldu. Sadece çok sıcak onun dışında muhteşem oldu valla. Çok içmesinde. Eline sağlık Kuleli kuaför. Dip ya. Ve kızlar biz çıktık şimdi kuaförden. Eşimle ikimiz. Murat da yaptırdı, kestirdi yani saçını, sakalını. Rahat oldu yani. Gelmişken. Ee, iyi oldu. İkimiz de kocamla bakımımızı yaptırdık. Şimdi Balgat'a geldik. Elbisem vardı Sadilat'tan. Onu alacağım falan filan. Sonra evimize. Ve Çağdaş'tayız.
Magnumlardan alacağım. Magnum alacağım.
Tamam hadi ne istiyorsan al. Kızıma dondurma söz verdim teyzelere.
Magnum dur.
Markette akıllı durduğu için.
Yok.
Annem karadutlu falan yemezsin Aliye. Ya bademlisini al.
Alacağım.
İyi tamam hadi. Annesini sevdiğinden aldı. Şimdi biz çıktık tekrardan canımlar. Eve gelmiştik. Biraz dinlendik. Ben bir şeyler atıştırdım. Ee, orada kahvaltı yapmıştım ama az yapmıştım. Ondan sonra ay saçımı da şöyle topladım kızlar hemen. Çünkü ay hiç gelemiyorum açık saça. Bu sıcakta zaten durulacak gibi değil. Açık saçla. Onun için hemen saçımı topladım. Şimdi gidiyorum. Şeye gidiyoruz ya. BİM'e gidiyoruz. Evdekilerle idare edeyim. Birkaç gün kaldı. Yani üç günümüz kaldı. Çünkü yola çıkacağız Allah nasip ederse. Hani e, bir hafta sekiz gün evde olmayacağız. Onun için de hani bozulmasın hiçbir şey dedim ama O yüzden almıyordum ama olmuyor işte. Gene eksik çıkıyor. Bugün işte yoğurt çorbası istediler. Yoğurdum yok. Sütleri bitti çocukların.
Süzme peynir.
İşte peynir bitmiş. Yani peynir dayanmıyor o gün üç üç gün mü oldu ya? dört gün falan oldu.
Benim sayemde dayandım.
Afiyet olsun anneciğim. Vallahi bir kalıp almıştım. Gitti yani, bitiyor. Şimdi peynir alacağız tekrar. Gene üç gün var yani yenir diye. Öyle işte kızlar. Bir iki ihtiyacımızı alacağız. Terzi telefon etti. Tadilat bitmiş. Ee, şeyden kuaförden gelirken uğramıştık. Daha bitmemişti. Oradan işte elbisemi alacağım. Deneyeceğim inşallah istediğim gibi olmuştur. Oh. Ay. Nasıl bir uykum var anlatamam size. Uyuyacaktım, Murat uyutmadı. <laughs> Bu sefer gece uyuyamazsın dedi. Öyle işte bir dengesizleşiyor insan. Geceleri zaten sıcaktan uyunmuyor. Bizim burası ay ay. Gerçi şu an tüm Türkiye herhalde böyle kavruluyor ama bilmiyorum işte öyle. Bim'den de bakalım bugün salı ee, spot günü galiba. Güzel şeyler varsa çekerim size de. Ve kızlar, ay, terzi yapmış çok şükür, çok da güzel olmuş. Hatta hafif bu kol altlarında bir potluk vardı. Onu da orada hemen düzelttirdi. Çok güzel oldu elbisem, tam böyle içime sindi. Elbise yeni almıştım ama ay fermuarında ya bu şurada bir çok sıkılık vardı. Dedim ben onu terzide hallettiririm. Neyse yaptırdık, güzel oldu. Haydi bakalım şimdi BİM'e geldik. Bugün de aktüel günü burası mı? İndirim mi varmış? Yok. Hah.
Bak, bak, bak. Bak şu daha iyi gibi.
Ne olacak?
Anneciğim domatese ihtiyacımız yok ki şu an. Var domatesimiz.
Tatile.
<laughs> Tatili buradan mı götüreceğiz annem?
Buradan mı?
Of, dur anneciğim. Bir tane süt al aşkım. Şunu alalım bir tane.
Ama
<laughs> Al ondan bir tane.
günlük alma.
Yok, onu alabilirsin. Şey ya. Çabuk tükeneceği için.
Annem.
Bir dakika Ali'cim. Bir saniye ben bir çekeyim şimdi, anne deme biraz. Şu aktüelleri bir çekeceğim. Bugün aslında salı günü bir şeyler gelmiş olması lazımdı ama burada oyuncaklar var. Kırlentler.
Ay bana maşa lazım ama böyle değil tabi. Metal. Kavurma sacı. yüz elli dokuz lira. kırk dokuz lira kek kalıpları. Hiç böyle bir küçücük kek yapmadım ya. Ay bunlar çok güzel. Dokuz buçuk. Ay flamingo. Çok çok güzel. Çok güzelmiş bunlar.
Anne bak.
Ali tamam. Bu ne? Jöle acaba? Ha, serummuş. Saç serumları. Duş jeli on dört lira. Serumlar kırk iki liraymış. Vücut spreyi on yedi lira. Tonik.
Ay pardon.
Çakmaklar var.
<gasps> Anne.
Seyahat yastığı galiba bu da.
Bak.
Anne hayır almam anne. Milyon tane evde kırlent var yani, yazık günah. Bir de ona gerek yok. Şu neymiş acaba? Ha, telefon tutacağı. Askılı telefon tutucu diyor.
Anne bak.
Hı.
Şunu da çek.
Bir saniye Alya. Şundan bir tane alayım ya. Belki bu nasılmış ki bu?
Bunları da çek.
Şöyle. Alya bir saniye lütfen. Ama yok ya, bunun benzeri bir şey var evde. Makyaj çantası. Saç açıcı. Durulanmayan bakım. Bundan vardı bende daha önce. Benzeri. Ay çok güzel. Nihale değil mi bu? Şu ne kadarmış acaba?
Bu ne?
Göremedim Nihale'yi.
Anne burada burada ben buradan aldım onu göster diye.
Neyse. He.
Bak Nihale.
Altlığı. Kepçe altlığı değil ki bu. on sekiz lira ama bu da öyledir muhtemelen.
Çok amaçlı sepet değil. Altılı servis.
Ha, zeytin desenli şeyler gelecekti ya, muhtemelen onlar bunlar. Şu var. Amerikan servisler var. Güzelmiş ama Amerikan servisler kızlar.
Anne bak şuradakileri.
Şeyi çok güzel, kumaşı. Sevenler için. Bu da tepsisi otuz dokuz lira.
Baba. Baba. Bu ne?
Cam kapaklı sahan. Onlu meyve bıçağı elli dokuz lira. Terlikler var otuz dört liraymış.
Anne.
Burada da su bardakları falan var. Orta karmış Türk kahvesi on beş lira. Hiç aramız yok. <laughs> Aromalı olsaydı alırdım. Aromalılarımdan bitmiş benim. Hiç yok. Bakıyorum her gittiğim yere ama BİM'e. Şu çikolatalar var. Bayramdan kalan. yirmi dokuz liraya düşmüş. Şu kırk beş liraydı. Kuraplast'ın temizlik bezi gelmiş. Islak bezi. Bunu kullananlar var ya, ben hiç almadım. Yüz temizleme aparatları. Ay, şunlar güzelmiş. Uyku bandı.
Bakın burada ne gördük.
Aa, kızlar bakın sütler indirimde iki buçuk lira olmuş şunlar. Ee, şu cüsların meyve suları çok güzel oluyor. Vişneleri iki doksan beş, yüzde yüz yazıyor. Ne kadar bilmiyorum ama ananas suyu mesela bir doksan beşe inmiş. Bence çok iyi. Böyle cusun şey, e, her şeyi çok güzel oluyor. Burada da e, Hindistan cevizi suyu aromalı içecek. Hindistan cevizi aromalı içecek. Merak etti çocuklar. Şurada da armutlu su varmış.
Bir tane alalım. Arkalardan alıyorum.
Al. Al bir tanesini hadi.
Al.
Tamam çocuğum, aldın mı?
Al.
İyi, hadi bakalım.
Tatile götürürüz, hiç içmeyin.
Ne tatili anneciğim, içersiniz. Yine burada da şeyler var.
Anne bak şunu da göster.
Kutu olanlar. Uygunmuş bayağı onlar ya.
Ben buralara bakıyorum aktüel ürünlere.
Abur cubur geçelim. <laughs> Geç Duygu abur cuburları.
Bak anne söyle şunu.
Kolalar altı doksan beşe inmiş.
Bak.
Heh.
Aktüel ürünleri göster, şunu da göster.
Aa, çok güzelmiş şu terlikler. Gerçekten güzel.
Anne bak burada daha kullanışlı şeyler var. Hii, bak.
Crocs'muş gerçek. Orijinal mi ki? Tabii orijinaldir. Çok güzelmiş ama.
Anne bak.
Tam deniz terliği.
Burada daha şeyler var.
Heh.
Şurada altta düzenleyiciler var.
Yok anneciğim gel, plastikten artık şey geldi. Gına geldi. Yerimiz yok zaten koyacak.
Anne bak ne buldum. Toka falan.
Aa, şu çok şıkmış.
Ne şık. Benim.
Tencere. Sen tokaya bakıyorsun, ben tencereye bakıyorum Alya.
Ne bak hatırladın mı?
Şunlardan her seferinde alıyorum kızlar. Sonra aynı gereksiz diyorum. Aslında çok gerekli ama kıyamayıp geri koyuyorum. dokuz doksan beşmiş. Neyse sonra bir ara hadi. Gene bıraktım.
Şurada beslenme kapları var.
Her şeye para veriyorum da bazen böyle cimriliğim tutuyor. Of hadi gidelim hala. Peynirimizi alıp gidelim.
Mermim yok o.
Ve biz marketten geldik şekerlerim. Hemen e, kasanın oradayken yeni bazlamacı geldi. E, bazlama arabası geldi. İşte dağıtıma geldi yani yüz bire. Bunu yüz birden aldım kızlar. Ay nasıl güzel kokuyor anlatamam size. Daha buharı bakın. Buharı içinde. De şey yapacağım. Bunu buzdolabına koyayım. Çocuklara kahvaltıda yarın. Çocuklara derken evdeyiz biz de. Hepimize yarın şöyle bir güzel pizza yaparım. Hemen kolay pizza. Şurada yoğurt aldık Bim'den, hemen orta boy bir yoğurt aldık. Bunu da şimdi çorba yapacağım. Şekerlerim. Bir tane süt aldık gene. üç gün yeter bu. Evde bulunsun. Bir tane de şöyle Pınar'ın hindi sosisini aldım. Her zaman aldığım sosisten. E, fiyatlarını hemen söyleyeyim. Bazlama dokuz doksan beşte on lira diyeyim işte. E, şu. Bunu bu arada tostu da çok güzel oluyor. Zaten yapıyorsunuzdur, siz de biliyorsunuzdur kızlar. Bunu bilmiyorum, fiyatına bakmadım. yirmi bir falan da herhalde en son. Belki pahalanmıştır bilmiyorum. Bu da on buçuk lira. Bu da on dört doksan. on beş lira diyeyim. Ve şöyle Kaanların şeyi vardı kızlar. Hiç almadım. Kahvaltılık taze peynir diye geçiyor. Yani şey beyaz peynir bence bu. Biraz böyle orta yumuşaklıkta. Şöyle bir sıktım <laughs> baktım hafiften. Yani yarım kiloya yakın üç yüz seksen gram. Bu da bize üç gün yeter diye umuyorum. Yeter yani, biraz da kaşar var evde, şey tel peyniri var. Ee, yeter ya, kalmasın evde. Ondan sonra işte böyle kızlar. Yani alışverişimizi öyle yaptık. Sonra domates aldım bir de kızlar.
Anne.
üç kilo da domates aldım. Hemen bizim burada pazar kuruluyordu. Oraya da uğradım. Marketlerde on dokuz liraydı, on beş liraydı. Buradan domatesimi de altı liraya aldım şu yumurtaları.
Hindistan.
Ee, normal domatesi de altı liraya aldım bu şeyleri. Bu domatesleri ben çok seviyorum. Uzun domates. Bunlar altı liraydı. bir kilo ondan aldım. iki kilo da böyle normal domates aldım kızlar. Bu da altı buçuk liraydı. Öyle işte. üç kilo da toplamda domates aldım. Ve geldik. Öyle. Ve kızlar şimdi akşam vakti oldu. Bir çorba yapacağım, bir salata yapacağım. Bitti gitti olsun. Bugün vallahi yemeğimiz böyle olsun. Çünkü o kadar sıcak ki böyle sadece çorba ve salata yiyeceğiz ki çocuklar zaten bir iki saat önce falan bir şeyler atıştırdılar. Çok aşırı bir açlıkları yok. O yüzden Murat da e, çorba ve salata yeter dedi.
Çocuklar da zaten çok seviyor yoğurt çorbasını. Vallahi başka hiçbir şey yapmayacağım şu sıcakta. Öyle şekerlerim. Şimdi vlogumu kapatayım. Ee, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.